Evet dostlar, yine sizlere Bodrum merkezden, çarşı içinden bir yerden sesleniyorum. Ee, tabii rüzgar olduğu için ses çok iyi çıkmayabilir. E, mekanı görüntülerken ses olmayacak. Burası e, belediyenin işletmiş olduğu hemen sahil kenarında e, bir hem kafe hem plajı var aynı zamanda. Ücretsiz şemsiyeler var. Altında oturabiliyorsunuz. Burası çarşı içinde, hemen girişi bu şekilde. Buradan giriyorsunuz. Buradan sahile doğru yürüdüğünüzde önce masalar var. Daha sonra şurası kafesi. Fiyatlar makul. Çok pahalı da değil, ucuz da değil. Buradan sahil tarafına geçiyorsunuz. Ve burada duşu var. Soyunma kabini var. Şöyle bir sahil var. Deniz biraz dalgalı. Bugün otlar gelmiş. Ama tabii şehir merkezinde uygun şekilde denize girilebilecek. Burası biraz küçük ama iyi. Yan tarafları hep beachler tarafından zaten kapatılmış. Bu şekilde sahil devam ediyor.